Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, herkese günaydın, merhabalar. İki tane Peugeot'umuz kapıda. Günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Aracımız NİSSAN QASHQAİ bir beş dizel. Genel bakımlarını yapacağız. Eksikleri var, onları tamamlayacağız. Aracımızı şöyle göstereyim. Çok çamurlu bir bölgeden geçmiş büyük ihtimal müşterimiz. Aracın her yeri gördüğünüz gibi çamur içinde. Aracımızı lifte aldık. yüz otuz bir bin kilometrede araç. Gördüğünüz gibi. Kaldırıp bakalım yağını değiştireceğiz. Filtreleri değiştireceğiz ve genel bir kontrollerini yapacağız. İşlemler devam ediyor. Aracımızın hava filtresini söktük. Tüm kontrollerini gerçekleştireceğiz. Aracın servisimizde ilk bakımı arkadaşlar, daha önce debriyajı değiştirmiştik. Yolda kalmıştı müşterimiz. Fakat bu araca yağ bakımını ilk defa yapıyoruz şu an. Aracımızın hava filtresi, şöyle bir seyyar verir misin sana zahmet? Çok dolmuş. Süzülen bölge bu taraflar. Gördüğünüz gibi sipsiyah. Yağ filtresini gevşettik. Şöyle göstereyim. Aracı şimdi kaldıracağız. Alttan yağını açıp ve genel kontrolünü yapacağız. Arka balata gördüğüm kadarıyla bitik arkadaşlar. Ne var ne yok bir kontrol edeceğiz. Aracımızı kaldırdık. Motor yağını açtık arkadaşlar. Motor yağımız süzülüyor. Bayağı bir aktı. Buradan yağ filtresini de söktük iyice. Sistemdeki yağ boşalsın. Aracımızın arka balataları değişiyor. Şöyle ki gördüğünüz gibi şu şekilde net göstereyim. Balatalar komple bitik. Bir de sağ arka merkezde problem vardı. Onu da giderdik. Onu da sizlerle paylaşacağım. Arka balatalarımız yenileri bunlar. Eskileri bu şekilde. Aracımızın yağ filtresi, karter tapası ve hava filtresi. Aracımızın tüm parçaları Renault motor olarak. Lastiklerimiz kabak, komple bitik lastikler çok önemli. Gördüğünüz gibi burası kabak olmuş resmen. Ön balatalarımızın durumu daha var. Lastikler kesin değişmesi lazım. Amortisörlerde yağ kaçağı başlamış arkadaşlar. Ben bir ekspertizini yapıyorum. Hem de yağ bakımı yapıyoruz. Normalde bir ekspere dünyanın parasını veriyorlar.
Biz bunları ücretsiz check-up olarak yapıyoruz. Aracın alt durumu komple gördüğünüz gibi çakıl, toz, pislik, kum bayağı sıkıntılı. Her yeri dolmuş. Aracımızın trigger kilometresini de soracağım, öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi her yer problemli. Aracın fren yağının da değişmesi lazım. Buradaki egzoz kapak klepesi, yani motorumuz burada da aynı şekilde problem var. Devam ediyoruz arkalara doğru. Aracımızın arka amortisöründe şöyle burçlarına da bakayım. Evet, buradaki merkezde şöyle göstereyim. Sorun vardı, giderdik. Şimdi balatalarımızı takacağız ve fren yağının için müşterimizi arayacağım ve lastikler gerçekten çok kötü demiştik. Arkalar kışlık herhalde, farklı kullanılmış. Aracımızın durumu bu şekilde. İşlemler devam ediyor. Balatayı değiştirip ondan sonra yağ bakımına devam ediyoruz. Arkadaşlar aracımı indirdim. Şimdi yağ filtresini taktım. Sıkacağız beraber ama muhafazayı sizlere göstermek istedim. Aracın alt muhafazası bayağı bir ağırlaşmış. Sökerken de ağırdı. Şimdi yağ filtremi sıkıyorum. Hava filtresinin içini temizleyeceğim ve hava filtresini takacağım. Fren yağı değiştireceğiz. Antifriz ölçümü yapılacak. Mazot filtresi herhalde daha önce değişmiş, bilmiyorum. Çünkü ilk bakıma gelen araçların mazot filtresini müşteriye sorup da ona göre değiştiriyorum, onay alıp. Evet, yağ filtresini sıkıp hava filtresini takacağız. Balatalar şu an takılıyor. Balatalarımız elektrikli, e, el freni. Dolayısıyla cihaz üzerinden e, dünkü Audi gibi aynı şekilde değişiyor. Aracı en son bir detaylı temizliğe vereceğim. Acayip pislenmiş. Gördüğünüz gibi elektrikli fren kaliperi. Dolayısıyla bu ilk önce çektirdik. Ondan sonra ittirdik. Hmm, buralarda bir sıkıntı vardı. Körükle ilgili, onu da hallettim. Sonrasında aracımızın balataları taktık. Yağ dolum işlemine geçtik. Yağ filtremizi sıktık. Antifrizle cam suyumuzu koyduk. Yağımız doluyor. Şöyle hava filtre kabinini taktık. Aracın fren yağı değişecek arkadaşlar. Sonrasında Allah izin verirse detaylı bir temizlik yaptıracağız. Motor ve iç dış temizliği komple olacak. Şuraya bir gördüğünüz gibi laylon gibi bir şey gelmiş. Bunu da alacağız oradan. Aracın değişen parçaları gördüğünüz gibi balataları vesaire komple değişiyor. Sırada polen filtremiz var. Polen filtresini de ben sökeceğim şimdi. Onu da değiştireceğiz. Ve detaylı bir temizlik yapacağız. Yağımızı koyduktan sonra marşa basıyoruz. Qashqai aracımızın periyodik bakımı hemen hemen bitti. Bir tek polen filtresi kaldı. Şimdi cihazımızı bağladık. Fren Hidrolik değişimi yapacağız aracımızda. Gördüğünüz gibi. Yeni aparatlarımızı yaptırdık. Arkadaşlar çoğu arabamıza göre aparatımız yoktu. Allah'a şükür aldık yurt dışından ve buradaki rekorlarını yaptırdık. Şu an basıncı yapacağız ve alttan fren hidroliğini değiştireceğiz. Bakalım ilk siftahı bu araçta yapıyoruz. Geçen Mokka'yı yapacaktık, yapamadık. Nissan Micra aynı şekilde yapamadık. Bununla beraber bir açılış yapalım. Bismillah, arabamızı kaldıralım. Bir açalım bakalım işleme. Fren değişim işlemine başladık. Şöyle göstereyim. Bir yandan boşalıyor. Arkadaşlar sağ arka merkezden başladım. Şimdi kapattım. Burası doldu. Sol tarafa geçeceğiz. A B S bunun sağ önde. Dolayısıyla bizim sol arkadan başlamamız lazımdı. Çaprazlama gidiyoruz. En uzak bölgeden en yakın bölgeye. Fakat bu aracımızda burada işlem olduğu için ilk önce buradaki bir hava sistemini boşaltmamız lazımdı. Bayağı bekledik çünkü hava burada birikti. Pistonu söktük ve körüyle işlem olmuştu. Bura bitti. Sırada sol arka var. Sonrasında sol ön, en son sağ e, önde bitireceğiz. iki yılda bir, kırk bin kilometrede bir değişim oluyor. Sırada sol arka taraf var. Geç. Sol arka aynı şekilde fren yağımız boşalıyor arkadaşlar. Buradan sonra sol öne geçeceğiz. Sıra sıra sizlere gösteriyorum. İşlem bu şekilde devam ediyor. Ee, bazı yorumcularım soruyor nereden başlamamız lazım. Arkadaşlar A B S beyni ne tarafta? Atıyorum ön sağ veya ön sol. Tamamen onun çaprazından arkadan başlanacak bu işlem. Hem aracımızın merkezle ilgili problemi giderdik, hem havasını alıyoruz, hem fren hidrolik değişiyor. Sırada ön taraf var. Ona da geçiyoruz. Sol ön işlem gördüğünüz gibi devam ediyor. Hemen hızlı bir şekilde sağ ön tarafa geçiyoruz. Lastiklerimi zaten söylemiştim. Yine söylüyorum, kabak arkadaşlar. Bu tarafa geçip en son burada sonlandıracağız. Aracımızın tüm işlemleri bitti. Sırada yıkama, aynı şekilde motor yıkaması var. Şimdi ona geçeceğiz. Değişen tüm parçalarımız ve fren sıvımız gördüğünüz gibi. Motor yağımız, yağ filtremiz, polen filtremiz, bu gördüğünüz hava filtremiz, balatalarımız hepsi tamam. Merkezimizi onardık. Orada bir problem vardı. Güzelce bir yıkama yapacağız. Aracı görüyorsunuz. Bayağı kirli. Bakım kartımızı astık. Şimdi yıkamaya verelim. Yıkamadan sonra aracımız gelsin. Tekrar devam edeceğiz. İki aracımız da bitti. Peugeot'da teslim. Nissan Qashqai'de teslim. Peugeot'u birazdan onun da videosunu tamamlayacağım. Qashqai'yi aracımız yıkamadan geldi gördüğünüz gibi. Arka plakalığı düşürmüşler. O yüzden e, plakası yok aracın. Devam ediyoruz. Aracımızda iç dış temizlik yapıldı. Aracın ilk geldiği hali biliyorsunuz. Ve motor yıkandı. Sonrası kuruttuk. Güzelce temizliği bitti. Biraz çalıştıracağız arabayı ve aracımızı teslim edeceğiz Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi aracımız pırıl pırıl oldu. Bu aracımızı hallettik. Ezan okunuyor aziz Allah. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Formen Motors'tan sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.